Melek'in gelmesi sadece işte bunları doğurmadı. Cansel'le de bir sıkıntı yaşandı. Bakalım.
En son o yüzden arkamdan dedin.
Niye biliyor musun? Çünkü sen
Kim gelirse gelsin ama Melek gelmesin.
Eser'le benim ilişkim o kadar tuttu ki sen çok kıskandın. Sana acayip şekilde koymuş.
Siz ilişkinizi tutsun diye mi yaşadınız?
Sana o kadar koyduğu için.
Siz ilişkinizi burada kalabilmek için mi yaşadınız?
Hayır canım, sen burada kalabilmek için, buraya gelebilmek için video çektin.
Pardon?
O senin işin. Ben anlamam öyle işlerden.
Yo, ben videoyu açıklama yaptım.
Tamam mı?
Bana söz hakkı doğdu. Bana açıklama, evet, açıklama hakkı doğdu.
Söz hakkı mı doğdu? Niye söz hakkı doğdu sana?
Ben de açıklamamı yaptım. Niye doğmayacak?
Fotoğraf koyduğun için mi acaba?
Burada arkamdan herkes konuşacak. Fotoğraf yayınlanacak. Ben niye konuşmayacağım?
Fotoğrafı koyan sensin.
Fotoğrafı koyan sen. Tövbe. Evet, benim fotoğrafı koyan.
Ha, fotoğrafı koyan sensen eğer tabii ki de senin arkandan.
Benim fotoğrafı koyan. Ben çektim. Niye koymayacağım?
Arkandan tabii ki de konuşulur.
Ha, Eser benim yüzüme sana aşığım, seni Serhan'a bırakmayacağım, evde seninle devam edeceğim deyip ondan sonra gelip burada yapınca ben o fotoğrafı paylaşmayacak mıydım?
Hı.
Tabii paylaşırım.
Allah Allah. Eser mi dedi sana bunları?
Aynen öyle. Gelsin suratıma.
Ah.
İnanmıyorum.
Bak sen ya.
Böyle.
Sen ciddi misin Melek?
Evet.
Bak sen ya.
Gelsin yüzüme karşı gelsin. Evet.
Gerek yok ki yani.
Niye gerek yok ya? Ben seni Serhan'a bırakmayacağım.
Ya bir dakika, sen demedin mi ben gündemde kalmaya çalışıyorum diye?
İçeride seninle devam edeceğim.
Şimdi yalan atıyorsun yani, bu kadar.
Seninle birinci olacağım. Seninle evleneceğim diyen Eser gelsin karşıma şimdi tekrar konuşsun.
Hı hı.
Arkamdan herkes konuşuyor.
Eser mi sana dedi seninle evleneceğim diye?
Arkamdan hepiniz konuşuyorsunuz. Sözü meclisten dışarı.
Elenmişti ikisi de.
Hı.
Ha, hepiniz konuşuyorsunuz ama yüzüme gelince şimdi ne oldu?
Ya kızın ne diyor görmüyor musun? Yok aşıkmış da bilmem
Öyle.
Ama o zaman
evlenecekmiş de öyle diyormuş.
Öyle. Ben onun bana söylediğini söylüyorum.
söyledi senden önce söyledi.
Benim ne suçum var? Onun bana söylediğini söylüyorum.
Tamam bak. Tamam ya, niye sinirleniyorsun?
Melek tamam, Eser o zaman elenmişti. Cansel o zaman elenmişti.
Evet.
Tamam, ben de öyle diyeceğim.
Seninle ilişkisi yoktu, sakin.
Sen evdeydin. Kimseyle bir ilişkisi yoktu. Sen evdeydin ve biz
Önceden de.
Ya ben sakinim, bir sussanız
dostça çay içtik parantez içinde.
Hayır değilsin.
konuşacağım ya. Biz konuşacağım, Allah Allah.
Biz farkındayız değil mi?
Peki sana şöyle hatırlatayım Cansel.
Tamam ama sakin olarak konuşalım.
Ben eve ilk girdiğimde mavi elbiseyle merdivenlerden inerken Eser benim elimden tutarak indirdi, hatırlatırım.
Şimdi Eser çok şaşırıyor gibi gözüküyorsun ama erkekler evinde de bu cümleleri kurdu zaten Melek.
Hold on please, hold on, hold on, hold on. Give me one second. Melek'cim sözümü sana veriyorum.
Aşığım falan demedi. Tamam onları abarttım ama seninle devam edeceğim, <laughs> Serhan'a bırakmayacağım, seninle yürüyeceğim dedi.
Ya ne kadar ya sen?
Oh my God.
Dedin öyle. Demedin
Are
Abarttığın yer
mi?
you kidding me right
neresiydi?
Ya kabul etmedi mi Eser biraz önce burada?
now? Ben sana Serhan'ı bırakmayacağım bilmem ne demek.
Şurada kabul etmedin mi?
Ne?
Dedin. Burada da kabul ettin.
Bak <laughs> ya şuradaki VTR'ler verilsin Allah aşkına, tekrar konuşmak istemiyorum aynı şeyleri ya.
Sen çok yalancı bir insansın. Bunları izlerken bile gülüyorsun oradan öyle.
Cansel gibi kapı gibi bir kız var arkamda, ben burada dimdik durabiliyorum ya.
Ya sen dimdik dur zaten, ben sana güveniyorum ki onun dedikleri doğru olsa bile benim umurumda değil. O senin geçmişin, ben seni yargılamam.
Aşkım öyle bir şey yok. Yok, yemin ederim yok ya.
Ama hani şunu demek istiyorum.
Jesus Christ.
Şu testten güzel geçtiniz.
Bu test sadece bizim için olmadı.
Bak Melek, Ayça ve Batu'yu ve Melek'in açıklamaları devirdi. Fakat siz yani toparlanacağına inandığım bir durum tabii, böyle düşünmeyin.
Çünkü yani geri dönülmeyecek bir şey yok Batu'yla yaşadıklarında. Gerçekten yok. Çocuğun buraya Ayça bak, ablan olarak söylüyorum. Çocuğun buraya seni savunmak için bana bir fırsat, bir done, bir bilgi ver demesi bile güzel.
Hala da şey yapıyor. Hala da konuşuyor Batuhan, ne güzel konuşuyor.
Yani adam seni savunmak istiyor ve sana koşuyor önce.
Böyle düşünme.
Seni savunmak istiyorum, bana bir şey ver diyor ya. Bundan güzel ne olabilir? Arkanda bir adam var.
Ya kesip atmadı Ayça, hala seni istiyor çocuk, konuşmaya gelmiş. Bunca duyduğu şeylerden sonra bak gel ama güzel
Evet, çok güzel konuştu benimle.
Kötü
Seda abla.
konuştu.
konuşmadı.
İnan sen daha kötü konuştun, kabul et.
Ama sen daha yüksek sesle konuştun.
Ayça,
Senin buraya şunları fırlatmak
Evet.
Tamam Seda abla, ben
için hiç sebep yok.
Bak,
haksızım.
sen haksızsın,
haksızsın demiyorum.
Tamam, ben haksızım.
hareketlerini de düzelteceksin.
Boş ver haklıyı haksızı.
Batuhan haklı, böyle melek, kanatları
Kendine geleceksin.
Hayır, öyle bir şey yok.
eksik, bir halkası yok tepesinde yani.
Bak.
Haksızsın, haklıyım. Kendine geleceksin. Ondan sonra ona göre hareket edeceğiz.
Ya
Ama
Sen bana
Batu,
sen kendine
emredemezsin.
Batu, Batu
geleceksin.
Sen bana
bırak böyle.
Sözlerini tutacaksın.
emredemezsin. Sen bana onu
Batu.
Sözlerini tutacaksın.
yapacaksın, bunu yapacaksın diyemezsin.
Yapacaksın söylüyorum.
Yok canım öyle bir dünya.
Yapacaksın.
Yok öyle bir şey.
Göreceksin.
Batu
Sen de
Göreceğiz.
burada
göreceksin.
Hadi bakalım göreceğiz.
Yapacaksın.
Yapıyor muyum, yapmıyor muyum?
Hadi bakalım.
inatlaşmayın.
Hadi bakalım.
Göreceğiz.
Çocuklar, haklı
Biraz bugün
İnatlaşsın abi.
haksızın kime faydası olur?
İnatlaşsın.
Haklı haksızın ne faydası var?
Tanımıyor beni daha. Daha beni tanımıyor.
Mutlu musun, mutsuz musun?
Ayça biraz zaman geçsin lütfen.
Ona bakacaksın.
O daha beni tanımıyor.
Bu kız burada ağlıyor. Sen orada üzgünsün. Haklı haksız.
Çok üzgün belli.
Mutlu musun, mutsuz musun?
Ne üzgün Allah aşkına ya.
Yani haklı çıkmak marifet mi kardeşim?
Kırgınım Seda Hanım, kırgınım.
Çok haklı insan var benim bildiğim, üzgün, mutsuz. Anlatabiliyor muyum? Haklılık bir şey kazandırmıyor bize. Mutlu olmanın yolunu bulun, gözünü seveyim. Ayşe'cim sen de, senin mutluluğun için konuşuyorum.
Sen dürüst olduğun için bu çocuk hala seni düşünüyor, haberin olsun. Bak hiçbir şeyi reddetmedin, inkar etmedin diye hala seninle konuşuyor.
Seda abla bu her şey için bir testti zaten bence yani.
Bak Cansel'in söylediği konu da önemli. Bu
Bil yani.
Her şey için.
her şey için bir test. Bak Cansel Eser için bir testti.
Tek
Seda abla,
Geçtiler bana göre şu an.
Bunu daha önce geçmişlerdi zaten.
bizi ne benim ailem, ne Cansel'in
bu tek Eser'le ilgili de değil.
Bak.
ailesi, ne Melek, ne bu oradaki gelin adayları, ne 70 milyon kimse bizi yıkamaz. Bizi yıkacak bir şey olursa o da içten olacak, benle Cansel olacağız.
Aynen.
Bizi bir tek biz yıkabiliriz, o da olmayacak.
Aynı şeyi söyleyecektim.
Ben de onunla
Siz zaten birbirinizi sabote ediyorsunuz yani.
Her şerde bir hayır varmış.
Sevgi fazlalığından. Ben de aynı şeyi söyleyecektim. Onun haricinde ama dışarıya karşı güçlü durabilmek çok önemli. Yalvarıyorum. Kimseye fırsat vermeyin. Çünkü dışarıda insanlar birbirinin aşkını dahi kıskanıyor. Anladınız mı? Birbirinin sevgilisini, eşini, aşkını, ona dayanak olan birini kıskanıyor.
Evet, gördük.
Dışarıda böyle insanlar var. Bunlara vermeyin bu fırsatı.
İnsanlarda değil, bu hayvanlarda da olan bir şey yani kesinlikle.
Zaten Cansel bu testi geçmişti.
Ayça da Meleğin boynuna
Daha önce de.
Bir daha oldu.
atladı gelir gelmez. Dostum, arkadaşım diye.
Yine gel görüşelim demiş.
Gazlayan da senmişsin. IM'ciler dağıtsın bilmem ne falan feşman diye.
Ha doğru. Her şeyi ben yaptım evet. Ha.
Ben senin üzerine fazla gelmeyeceğim zaten ama Allah'ın da sopası yok yani.
Aynen, ben de.
Aynen yok Cansel.
Sadece şunu demek istiyorum.
Aynen yok.
Ben sevmediğim bir insana kırılmam. Orada o kadar yaptığım konuşmanın sebebi, ağlamamın sebebi Eser değildi. Sadece sendin. Çünkü ben sevmediğim bir insana kırılmam ve sana gerçekten kırıldım.
Bunu bil yani. O kızın boynuna öyle atladığında bilmem ne, buradaki bazı konuşmalarında sana dik dik baktım nasıl yani gibisinden falan. Orada sana gerçekten kalbim kırıldı.
Tam Mehtap da yaptı aynısını ama yalnız bir tek ben değil.
Meleği sıcak karşıladığı için mi?
Evet.
Meleği sıcak karşıladığı için.
Yok, karşılama amaçlı değil. Burada birkaç kelime geçti. Orada ben şaşırdım nasıl Ayça böyle söyler falan diye. Mesela Melis Meleği
Ama aynı şeyi Mehtap da yaptı.
Ben de yaptım evet.
görür görmez şey yaptı. Sarılabilirdi Melis de ama Melis geldi yanıma oturdu, dinlemeyi tercih etti böyle. Hani çünkü benim gerçek dostum arkadaşım ya kendisi. Ondan sonra
Bir de Melek de çok bu evde kalmadı. Zaten Melek de bu evde çok kalmadı tabii, o da var.
Evet.
Benim Melek'le hiçbir sorunum yoktu Seda Hanım. Yani dışarıda da bir sıkıntımız yoktu. Hatta sosyal medyada bazı yerlerde de Melek bende eklidir. Gerçekten kızla bir sıkıntım yok. Ama Cansel'e yaptığı şeyden dolayı kıza karşı tepkiliydim.
Anladım.
Yani konuşmak istemedim, konuşmadım.
Karakter olarak böyle davranmışsın. Ayça daha ama sevecen biri. Belki düşünememiş bile olabilir o an. Ayça sen anlat duygularını.
hani seveceğinliğinden
Hiçbir şey anlatmak istemiyorum.
Batu'ya karşı değil, Cansel'e karşı. Cansel diyor ki arkadaşın olarak üzüldüm diyor Melek'e sıcak davrandığı için.
Hiçbir şey anlatmıyorum Seda ablacığım. Hiçbir şey anlatmıyorum.
Tabii çizgi olarak daha yakın.
Gerek yok.
Benden daha yakın mesela Melek'e. Benden daha yakınlar Melek'le.
o kadar yakın olsaydılar ne Melek Ayça ile ilgili bunları söylerdi ya ne de böyle olurdu yani durum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Neyse Ayşe'nin üzerine de senin üzerine gitmek istemiyorum. Bak yine kızardın sen.
Ben de gitmek istemiyorum.
Demek ki yine streslendin. Hepiniz öylesiniz. Az önce Melek'in bir iddiası vardı. Eser, kabul ettin ya içeride bazı şeyleri diye.
Hı hı.
Erkekler evinde telaffuz ettiği Melek'in birkaç cümlesi vardı. Onu izleyelim mi?
Evet.
Ne söylenmiş ne kabul edilmiş.
Dört gözle bekliyorum.
Bakalım.
İki çay ısmarladım.
Tamam.
Sufle yedim, bitiremedim. Ortaya koydum o da yesin diye. Nereye saptırdın konuları, nereye bilmem ne çektin?
Ortaya koydum o da yesin diye çay ısmarladım. Uuu. Çok ağır ya.
U? I'm sorry, ne u? U'luk ne?
Gerçekten çok ağır.
Ne u? U.
Yani sen bir kıza ısmarladığın çayı bile gelip burada konuşabiliyor musun gerçekten?
<laughs> Yok yok, çünkü o çayı ısmarladığım kız ne anlamış biliyor musun? Ben onu telli dudaklı gelin yapacakmışım.
Canım ben senin söylediklerini söylüyorum.
Onu bu eve sokup evlendirecekmişim, bilmem ne yapacakmışım.
Ben senin söylediklerini söyledim.
Neler... Ben mi söylüyorum? Bak <laughs> canım benim, ben...
Eser bir dakika beni dinler misin? Bak bir cümle kuracağım. Bak gözlerime bak. Sen bana ben içeri girdiğimde seninle devam edeceğim ve seni asla Serhan'a bırakmayacağım demedin.
Bak canım benim.
Bak bir şey dedim mi demedin mi?
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Allah rızası için bana bir söyle.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Bir Allah rızası için buna evet dedim ya da demedim der misin?
O sırada biz bir konuşabilir miyim? O sırada ikimizin de eve gireceği kesin değildi, net değildi.
Tamam net değildi ama dedin ki ikimiz de gireceğiz.
Dedim ki şu an konuşuyoruz.
Hani temenni olarak.
Senden dosttan güzel bir şey aldım, tamam mı?
Hı hı.
Evet açık ortada. Dedim ki eğer eve girersek orada birbirimizi tanıyalım dedim.
Hı hı. Heh, seni Serhan'a bırakmayacağım, beraber devam edeceğiz dedin değil mi?
Ya. Aa, ya her neyse bak.
Heh, bunu inkar etmene deliriyorum ben.
İmkan etmiyorum. Ben çok flörtöz bir insanım. Cansel'den önce benim çok kız arkadaşım vardı. Her ülkede bir kız arkadaşım vardı. Ekvador'da vardı, İsveç'te vardı, Danimarka'da vardı, İngiltere'de vardı. Yemin ediyorum ben böyle bir adamım, tamam mı? Cansel'den sonra, hatta seninle konuştuğumda Cansel'e evet bir şeyler duyuyordum ama şey yoktu, aşk yoktu o sırada. Anlıyor musun? So, yani her şey ne olduysa benim o 3 hafta süreçte oldu ve geri geldiğimde yaşandı.
Cansel.
Yani hiç umurumda değil. Geçmiş sonuçta. Ya diyecek bir şeyim yok. Hani ne diyebilirim ki? Bana ihanet etmemiş, bir şey yapmamış. Kim olursa olsun geçmişte önemli değil.
Az evvel Eser kabul etti.
Neyi kabul etmişim
Melek'le flörtöz şeklinde görüştüğünü kabul ettin az evvel.
Ya arkadaş, benim yapımı biliyorsunuz.
Bir saniye Eser, yükselmen için değil.
Eve ilk gün girdiğimden
Yok zaten açık açık.
Eser bir dur ya.
beri böyle.
Eser bir dakika.
Eser bir dur ya, niye saldırı şeye geçiyorsun?
Ya zaten açık açık flörtözdüm ben dedi.
Yani bunu sen az evvel kabul ettin ve Cansel sana saldırmadı.
Ben biliyorum zaten.
Şu an sakin sakin diyor ki benden önceymiş, bitmiş gitmiş dedi.
Tamam, o zaman kapa çeneni.
Saldırmadı, çok iyi ya, çok iyisin.
Bu çok güzel bir şey. Bunu daha önce de yapmıştı ama.
Ama yan sallıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu daha önce de yapmıştı ama. Bir kere daha Eser'in arkasında böyle durmuştu. Benden önce beni ilgilendirmez diyerek. Yine Melek konusuydu değil mi? O konu konuşuldu.
Aynen. Ya geçmişte kim oldu? Flörtöz olduğunu zaten ben biliyorum Eser'in yani.
Evet. Evet, biz de bunu dedik.
Ama ben hayatına girdikten sonra nasıl davrandı önemli. Eğer ben hayatına girdikten sonra böyle bir şey yapmış olsa o tek parça olamazlar.
Çocuklar zaten bir şey söyleyeyim mi?
Cansel sakinliğini nasıl koruyabiliyorsun?
Ya, umurumda değil çünkü.
Daha öncesi çünkü. Tankut, dur önce bir Melis'e sorayım. Burada bir konuşmak istiyorum. Melis, senin bir yorumun var galiba.
Ya Seda Hanım, bu konu bence çok uzatıldı. Eser Cansel'e yalan söylemiş de olabilir. Daha önce Melek'le görüşmüş de olabilir. Hatta Cansel'e hiçbir şey hissetmeden o mektubu yazmış. Ondan sonra Cansel'i kullanmış, işte bu eve girmek için Cansel'i kullanmış da olabilir. Bunların hiçbirisi önemli değil. Eser şu anda Cansel'e aşık mı? Aşık. Şu ana bakalım. Geçmişi silin atın ya. An şu andır bence.
Güzel.
Çok saçma yani.
Biz de öyle diyoruz zaten.
Aynen.
Güzel.
Öncedenmiş. Bu öncedenmiş.
Aynı şeyi zaten Cansel de söylüyor. Önemli olan Cansel'le beraberliğinden itibaren yaptığı bir saygısızlık, bir ihanet, onu kırıcı bir hareketi var mı? Yok.
Yok.
Biz rastlamadık, görmedik, buraya yansımadı. Hatta 2 gün önce söylediği laf çok hoşuma gitti. Başkalarını artık dedi, bu beni onun kadar flörtöz olduğunu kabul eden bir adam diyor bunu üstelik.
Evet, Eser bunu kabul etti.
Canım demeye, hani canım demekte ne var hani değil mi?
Çok dürüstçe.
Ki hani kendinden yaşça çok küçük.
Ben artık bağlı bir adamım. Herkesi kestim. Bütün dünyadaki bütün kızlarla ilişkimi kopardım, kestim.
Bütün dünyada mı? <laughs>
Yeah, I'm sorry.
Bütün dünyada mı diyor bir de.
I'm like that.
<laughs> Olabilir, bu güzel bir şey değil mi? Gurur verici bir şey değil mi?
Ya ben Meleğe de çok şey yapmıyorum.
Eser dürüst davrandığı için bence teşekkür bile et.
Yani çok kızdım ona, acayip kinlendim ama o bayağı bir gaza gelmiş. Bunu anlıyorum ben.
Peki o videoları yaparken hiç vicdanın bana doğru sızlamadı mı?
Oraya gelmeyelim tekrar Eser, ne olur.
No, neden gelmeyelim ama yani burada...
Ya Eser kime neyi konuşuyorsun ya?
Seda.
Bunlar konuşulurken orada söylediği yalanlar burada ortaya çıkarken orada kıs kıs gülüyor ya. Neye, kime neye konuşuyorsun?
Melek sen bugün mesela bu eve
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.